Evet arkadaşlar, bu mantarlar aşağıda gördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane.
Burasının neresi olduğunu merak edenler olabilir. Burası Erzincan bölgesinde, Munzur Dağları'nda Merg Yaylası. Biz burayı çok merak ediyorduk. Sosyal medyadan tabii gördük fotoğraflarını. Burayı keşfetmeye gidelim dedik. Ali arkadaşımla birlikte Ankara'dan geldik. Burası gerçekten görülmeye değer. Yani merak edenler veya bu bölgeyi merak edenlerin kesinlikle gelip uğrak vermesi gereken bir nokta. Her şey çok doğal. Papatyaları olsun, rengarenk, yeşilliği, dağı, suyu, her şeyi mis, tertemiz. Biz buraya bayıldık yani. Gerçekten çok güzel. Eğer gelmeyi düşünen arkadaşlarımız varsa bence hiç vakit kaybetmeden gelsinler.
Şu anda Merg Yaylası'nda yaklaşık 2,5-3 saatlik yürüyüşün ardından dinlenişe geçtik. Buradan bir saat daha Yeşil Göl'e, Yeşil Göl'e gideceğiz. Buzul Gölü'nü ziyaret edeceğiz. Ben de İsmail arkadaşımın dediklerine katılmakla birlikte buranın gerçekten hani İsviçre Alpleri olsun, Dolomitler olsun hiçbir farkının olmadığını düşünüyorum. Doğaya tabii ki zarar vermeden sadece ayak izinizi bırakarak burayı dediğim gibi zor orta seviye bir yürüyüşün ardından ulaşabilirsiniz.